Merhaba, Mobil Durak ailesine hoş geldiniz. Sizleri aramızda görmekten mutluluk duyarız. Bu videomuzda Mobil Durak uygulamasını telefonunuza nasıl indireceğinizi anlatacağım. İlk olarak telefonunuzun uygulama mağazasına giriş yapıyorsunuz. Daha sonra arama bölümüne Mobil Durak yazıyoruz. Karşınıza iki tane uygulama çıkacak. Mobil Durak adında. Mobil Durak sürücü ve Mobil Durak yolcu. Mobil Durak yolcuyu indirmek istiyorsanız, yolcu uygulamasını indirmek istiyorsanız sadece Mobil Durak yazana tıklayacağız. Daha sonra yükle butonuna basacağız ve uygulamanın yüklenmesini bekleyeceğiz. Uygulamamız yükleniyor. Uygulamamız yüklendiğinde böyle bir ekran gelecek karşımıza. İsterseniz bu ekrandan hiç çıkmadan aç butonuna tıklayarak uygulamayı açabilirsiniz. Dilerseniz de bu sayfadan çıkıp ana ekranınıza düşen Mobil Durak uygulamasına tıklayarak uygulamaya giriş yapabilirsiniz. Siz zaten uygulamayı ana ekranınızdan kullanacağınız için buradan giriş yapmanız daha mantıklı olur. Uygulamayı açtığınızda böyle bir izin ekranı çıkacak karşınıza. Mobil Durak uygulamasının bu cihazın konumuna erişmesine izin verilsin mi diye soracak. Uygulamayı kullanırken yalnız bu sefer izin verme seçenekleri var. Biz uygulamayı kullanırken işaretliyoruz. Konum iznini verdikten sonra intro kısmı karşınıza çıkacak. Intro kısmında kampanyalarımızı ve uygulama tanıtımlarımızı yayınlıyoruz. Kampanyalarımızdan bu intro kısımlarını takip ederek haberdar olabilirsiniz. Mobil Durak taksi seçme özelliği sunuyor. Dilediğin taksiyi, dilediğin sürücüyü seçebiliyoruz. Kolay adres imkanı sağlıyor. Adreslerimizi kaydedip bir sonraki yolculuğumuzda sadece o adrese tıklayarak taksi çağırabiliyoruz. Yolculuğunuzu puanlayabiliyorsunuz, taksiyi puanlayabiliyorsunuz. Bir sonraki yolculuğunuzu o taksiyle yapmak istemiyorsanız, memnun kalmadıysanız kara listeye ekleyebiliyorsunuz, kötü puan verebiliyorsunuz. İndirimli tarifelerden yararlanabiliyorsunuz. Mobil Durak'la ücretli sürpriz yaşama gibi bir durumla da karşılaşmıyorsunuz. Taksi ücretinin ne kadar tutacağını anında öğrenebiliyorsunuz. Mobil Durak ödemede size kredi, banka kartı, cep param ve nakit gibi ödeme çeşitliliği de sunuyor. Intro kısımlarında geçtikten sonra karşımıza böyle bir ekran çıkacak. Telefon numaranızı girmeniz gerekecek. Bir sonraki videomuzda telefon numaranızı girerek telefon numaranıza gelen kodla uygulamaya nasıl giriş yapabileceğinizi anlatacağım.
Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki tanıtım videomuzdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.